Evet, şu an neredeyiz? Şu an tam Çamlık'tayız arkadaşlar. Orta Çamlık'tayız. Orta Çamlık'ta Menekşe Pub'tayız. Menekşe Otel üstü ve kafe, restoran. Burası pub arkadaşlar. Burada kahvaltı başladı. Çok güzel kahvaltı var. Hemen de zaten bunu, burayı tanımayan yok. Burası tam Orta Çamlık arkadaşlar. Karşımızda hemen deniz büfe var. Hemen taksi duraklarının yanında ve üstü otel ve pub burası. Burada mükemmel. Hemen böyle e, şöyle kameraman arkadaşım gelirse Sercan. Süper. Burada kahvaltı var. Gelip böyle e, kış böyle kış günü soğuklarda içerisi sıcacık böyle mükemmel manzarası her tarafta açık alan. Ben çünkü manzaraya çok önem veriyorum. Hemen buraya gidiyoruz böyle. Bakalım. Evet, işletmemiz burada. Selam, merhaba kardeşim, nasılsınız?
Merhaba.
Evet. Menekşe Pub'dayız.
Evet, Menekşe Pub'dayız.
Evet.
Çamlık Meydan'dayız.
Burada neler var? Biraz bahseder misin? Şimdi kahvaltıya başladık.
Evet, sabahları kal e, fiyatımız kırk beş lira kişi başı.
Kahvaltımıza kaç çeşit? Fiyat nedir?
Serpme kahvaltımız, e, her şeyimiz mevcut. E, üç çeşit reçelimiz, balımız, tereyağımız, e, pişimiz, sigara böreğimiz, limonatalar doğal, hepsi doğal.
Pişimiz, limonata var doğal. Sucuk var. Şimdi biraz sonra göstereceğim. Şimdi burada bir müşteri çift e, eşiyle birlikte kahvaltı yapıyor.
Evet,
Şimdi biraz sonra göstereceğim arkadaşlar. Peki fiyat kaç paradır?
kırk beş lira kişi başı.
kırk beş T L kişi başı veriyorsunuz. Burada manzara eşliğinde güzel bir şekilde böyle küçük tam butik, üstü de otel ama akşamları burada e, böyle şarap günü olacak ama biz kahvaltıya daha çok şimdi önem veriyoruz.
Aynen.
Yılbaşında program var mı?
Yılbaşında da programımız var. Ee, o da e, canlı müzik eşliğinde e, yine sekiz çeşit mezemiz, e, kuzu tandırımız ana yemek, ara sıcaklarımız, e, tatlımız. E, o da dört yüz lira kişi başı.
Evet, kişi başı dört yüz T L, müzik var, her şey var. Biraz önce arkadaşımız saydı. Instagram, Facebook'ta yayınları yapıyoruz. Takip edebilirsiniz. Telefon numarası var. Rezervasyon yaptırıyorsunuz. Burayı kapatıyorsunuz. Burası tam bir aile ortamı. Muhteşem bir şekilde, doğru mu?
Doğru.
Hemen böyle kahvaltıya geçiyorum. Ben merak ediyorum. Evet. Avukat Deniz arkadaşımız da burada. Eşiyle birlikte. Afiyet olsun Deniz, nasılsın?
Merhaba, teşekkürler.
Nasıl gidiyor?
Sizler nasılsınız? Çok iyiyiz.
Sağ ol, çok mersi. Evet, kahvaltı yapıyorsunuz. Şu an pub'dayız. Çamlık. Tam göbekte böyle. Menekşe pub'dayız.
Aynen.
Nasıl buluyorsun kahvaltıyı?
Yeri çok güzel, otopark sorunu yok. Çok zengin bir kahvaltı, her şey çok güzel. Çok beğeniyoruz o yüzden.
Evet.
Herkesi bekleriz.
Evet, çok güzel. Gerçekten evet, tam oturuyorsun. Böyle e, sen ne arıyorsun mesela kahvaltıda? Fiyat mı? Güzel ortam mı? Kalite mi?
Öncelikle ortam, servis, e, temizlik bunlar çok önemli.
Lezzet mi?
Burada hepsi var. Bir de evimize de yakın. Burası Çamlık tam merkezde, meydanda.
Uzaklara gitmeye gerek yok.
Aynen öyle. O yüzden çok memnunuz.
Evet, bakar mısınız? Pişimiz burada. Üç çeşit peynirimiz var. Harika. Sigara böreğimiz var. Zeytin, menemen, menemendi değil mi efendim?
Aynen aynen.
İşte bu. Kaymak var, sucuk var. E, şu neydi? Omlet. Omlet de var arkadaşlar. Yok yok. Evet hanımefendi. E, nasıl buluyorsunuz?
Merhaba.
Merhaba. Vay. <laughs> Türkçeyi öğretiyoruz tabii.
Evet, yavaş yavaş eşim Türkçeyi yavaş yavaş öğrenecek aynen.
Yabancı gibi. Harika. Nasıl buluyorsunuz?
Gözlem olarak. Hı hı.
O da çok beğendi. Gayet memnun.
Evet.
Yürüme mesafesinde evimize, o yüzden tercih ediyoruz burayı aynen.
O çok önemli değil mi? Evet, Deniz arkadaşımız bizim avukat. Arası bize mamalar, e, köpek ve canlarımız için bize mama yardım yapıyor. Çok teşekkür ederiz kendisine.
Evet, oradan da mesajı verelim. Lütfen sokak canlarını aç bırakmayalım. Hepsini besleyelim. Özellikle soğuklarda bol mama koyalım, su koyalım.
Teşekkür ederiz diyoruz. Evet, buradan da geçiyoruz. Evet, her zamanki gibi. Evet Arzu Hanım merhabalar. Evet, siz de şöyle bir alalım isterseniz. Ee, bir gelin. Böyle evet güzel bir e, burayı kahvaltıda biliyorsunuz. Böyle herkese ben eskiden var mıydı kahvaltı?
Evet vardı ama genelde otel müşterilerine vardı.
Eskiden vardı. Onlar ama şu an herkes dışarıdan gelebilirler.
Şu anda evet.
Doğru mu kardeşim?
Evet.
Doğrudur, evet.
Evet, ne yapıyoruz? Neredeyiz? Menekşe.
O, Menekşe Pub'dayız.
Peki bir telefon numarası alabilir miyim?
Ee, telefon
Yani çünkü yer, ayırtırsan, yer ayırtırsınlar. Kiminkini verelim Arzu?
beş yüz otuz iki iki yüz otuz iki altmış sekiz on üç.
Yani gelmek isterlerse kahvaltıya kaçta başlıyor, kaçta bitiyor?
dokuzdan üçe kadar.
Evet, dokuzdan sabah dokuzdan üçe kadar kahvaltımız var. Ondan sonra gelmiyorsunuz. Akşama şaraba geliyorsunuz diyoruz. Evet, herkese sevgiler, saygılar, görüşmek üzere.